Şimdi Skaftafell Milli Parkı'ndayız. Yaklaşık Milli Park geldikten sonra bir nokta sekiz kilometre yürüyünce buzulun oraya gelebiliyorsunuz. Buzula çıkmak tehlikeli. Sadece turla ekipman olanlara izin veriliyor. Onu önden hemen söyleyeyim. Çünkü uyarılarda da yazdığı gibi bazı kişiler düşmüşler buzula, hala bulunamamışlar. O yüzden pek tercih edilmiyor. Şimdi e, geldiğimiz yolda tırmanış yapıyorum. Az sonra arkamı göstereceğim buzulu. Gördüğünüz gibi eskiden şu an bulunduğum yer, şöyle göstereyim şu hafif havadan. Şu şekilde. Eskiden bulunduğum yerler de buzuldu. Küresel ısınma etkisiyle buralar eridi. Artık buzulluktan eser kalmadı. Şuradan şu tarafa doğru devam edelim. Biraz uzatayım kendime doğru. Dediğim gibi buzul eriyor gün geçtikçe. Küresel ısınma var. Şöyle arkamı dönersem buzulu da göreceksiniz. Bakayım nasıl gözüküyor. Evet, arkamda Skaftafell'de buzul komple arkamda şu anda. Şöyle devam edelim. Şöyle videoyu durdurayım burada. Edelim. Gördüğünüz gibi şu taraf da buzul, toprak kaplamış buzulu üst kısmını. Bu taraf ise buzulun eriyen kısmının oluşturduğu su. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Buzulu biraz daha net görelim. Hava biraz puslu olduğu için açıkçası pek görüntü kaliteli olmuyor. Ee, soldan geçeceğiz. Sol sol bak orada yürüyüş parkuru. Parkuru uy. Şimdi devam ediyoruz. Geç sen önde. Ben şöyle çeke çeke devam edeyim. İşte Skaftafell Milli Parkı'ndan görüntü. Araçla parkın girişine kadar gelebiliyorsunuz. Oradan sonra bir nokta sekiz kilometre buraya yürüyorsunuz. Yaklaşık olarak bir iki kilometre, iki buçuk kilometrede Svartifoss şelalesine yürümeniz gerekiyor. Şu anda saat akşam. Ee, bakayım bir saate de tekrardan. Hop. yedi. Hava klasik olarak White Night olduğu için, yani beyaz geceler olduğu için açık. Güneş hala batmadı. Batmayacaktı zaten. Daha yaklaşık üç gün oldu. üç gündür güneşin battığını görmedik. Gece üçte de dörtte de beşte de. Yani yaklaşık olarak en karanlık hali bu diyebilirim havanın. Bunda da tabii şu anki karanlığın da aslında etkisi bulutlar. Yani biraz yağmur bulutları da var. Şu tarafı göstereyim gökyüzü olarak. Daha net anlayacaksınız demek istediğimi. Eğer görebiliyorsanız biraz ışık sıkıntı ama yani o taraf aydınlık, bu taraf karanlık. Patikada yürümeye devam ediyor. Özellikle patikayı da çekiyorum. Nasıl bir yolda yürüdüğümüzü görün. Kamera sallanabilir o yüzden. Bunlar da o oluşturduğu küçük lagunlar.
Her geçen yıl erimeye başlıyor. bin dokuz yüz altmış altı yılında ilk fark edilmiş eridiği test edip Japon'du galiba yanılmıyorsam bir tane bilim adamı gelip hem bu noktadan, bulunduğum noktadan hem de buzun içinden birer adet örnek alıp test etmiş ve erimenin başladığını fark etmişler. Yani buralarda şu an bulunduğum alanda eskiden buzulmuş ve sonrasında eriye eriye şu anki haline dönmüş ve şurada da buz gölü oluşmuş. Devam ediyorum. Karşısı buzul. Kamera dediğim gibi selfie çubuğuyla çekiyorum. Kamera uzak olsun diye. Çünkü çok yakın çektiğim zaman sıkıntı oluyor. Selfie çubuğu da işte rüzgardan, ki rüzgar her daim var. Özellikle buzula yaklaştıkça daha da artıyor. Rüzgardan dolayı biraz titriyor. Kusura bakmayın o yüzden. Hem de yürüyorum aynı zamanda. Profesyonel olmadığı için yapacak bir şey yok. Devam edelim. Şöyle dağları göstereyim aslında. Şu tarafta şu an tabii sisten, bulutlardan dolayı gözükmüyor. Çok yüksek bir dağ var bu dağların arkasında. Şu tarafta da buzları görebilirsiniz. O daha çok ilginç bir şekli var. Tam şu anda güneş üstündeydi az önce onun. Şu tarafı eğer çekebilirsem gördüğünüz gibi aydınlığı görebiliyorsunuz zaten farkı. Hava daima o şekilde oluyor. Yani en kötü şu şekilde kararıyor. Buralar hep şunlar buzul ve bunlar da buzullardan eriyen parçanın artık zamanla eriyecek. Büyük ihtimalle işte küresel ısınmanın etkileri olarak zamanla yok olacaklar. Yani eğer buradan da bir hemen sosyal mesaj olarak küresel ısınma var. Kullandığımız sudan enerjiye kadar lütfen har vurup parmağı savurmayalım. Yani sıcak su akıyor, ne olacak oradan? Önemli değil. Elektrik açık kalmış. Aman boş ver iki dakika bir lira fatura gelecek, fark gelecek, önemli değil gibi davranmayalım. Bunlar eridiği zaman zaten insanoğlunun yok oluşu olacak. Buzul eridiği zaman her yer su altında kalacak. Çok küçük kara parçaları hayatta kalabiliyor. Tabii bu da tatlı suyun deniz suyuyla karışması ve dünyadaki tatlı su rezervlerinin inanılmaz olarak azalması demek. Ki tatlı su rezervleri burada Antarktika'da buzullardan geliyor. Dünyadaki tatlı su rezervi, tabii farklı kısımlarda tatlı su rezervleri var ama dediğim gibi en büyük tatlı su rezervi burada. Karşısı buzul, patikayı. Abi tahtaları takip et. Kafana göre gitme. Boş ver sen. Düşersin müşersin. Buradan abimi de uyarayım. Ne olur ne olmaz. Çünkü bastığınız yerin görseniz bile kum olduğu zaman emin olamıyorsunuz. Buzul Ee, kayabilir, düşebilirsiniz, çökebilir. En kötü tehlikesi de o. Yani hadi kaydınız düştünüz yine belki bir nebze toplarsınız kendinizi. İşte anca bir yeriniz acır. Ama burada gitgide erime olduğu için, alt tarafta da buz alanlar olduğu için çok büyük bir sıkıntı var. Yani düşüp ölebilirsiniz direkt hipotermiden. Yani kimse de kurtarmaz. Suyun rengini de görüyorsunuz. Çok güzel bir rengi var. Bunların hepsi tatlı su. İçilebilir sular. Tabi buradakiler biraz daha toprakla buluştuğu için içilemez ama ortadaki göl, yani şu lagun, büyük ihtimalle lagun olması lazım. Tam emin değilim. Ve suyunu içebilirsiniz. Zaten burada Skaftafell'e gel, gelirseniz eğer Information Desk'te içilebilir free bir su var. Çeşmeden akıyor. Glacier suyu. Yani buzul suyu. Gerçekten çok soğuk ve çok lezzetli bir su. Ki Türkiye'den geldiğimiz için Türk sularından sonra buranın suları bayağı zorluyor bizi. Ama bonus market, ee, şöyle bir domuz olan, içinde üstünde sembol olan markette Natural Water suda su bulabilirsiniz. Tadı gerçekten çok güzel. Bizim sularımıza çok yakın. Gerçi hava biraz serin olduğu için hiç susamıyorsunuz. Yani en son ne zaman su içtiğimi de hatırlamıyorum. Yani sadece yemek yerinde içeceksiniz, içecekleri içiyorsunuz. Herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Kıyıya doğru gideyim. Full çakıl hala. Hani görebilirsiniz insanlar da şu taraftan yavaş yavaş geliyorlar. Yine gelenler var. Tabi biraz saat geç olduğu için artık yavaş yavaş yok oluyor. Turlar gitti. İskender turlar gittiği için turist açıkçası. Diğer saatlere nazaran bu saatlerde gezmek için hem görmek için daha ideal. Şöyle buzlu bir kez daha çekeyim. Kıyıya giderekten zaten sonuna da geldik. Buradan sonrası tehlikeli olduğu için taş vesaire koyulmamış. Herhangi bir sembol yok. Su var arada da. İşte eğer hiking yapmak isteyenler olursa kapalıydı geldim ama belli bir ücret karşılığında buzul hiking böyle buzun üstünde rehber eşliğinde yalnızca gezebilirsiniz. İşte yeterli ekipmanınız varsa kendiniz de gelebilirsiniz ama ölme riski çok çok yüksek. Şöyle göstereyim bir etrafı. Panoramik olarak göstermiştim. Göstereyim. Ondan sonra da burada da videoyu kapatayım. Biraz fazla uzun oldu normalden. Bunu gördüklerinizde buz. Sadece toprakla birleştiği için, üstünü toprak örttüğü için beyaz renginde değiller. Ve hafif hafif panoramik olarak geçiyorum. Yavaş yavaş renk değişiyor tabii. Toprak oranı azaldıkça renk Yok, burası iyi. İşte buzul.
Ee, şu gördükleriniz buz parçaları ee, Jökulsárlón'da da vardı. Suyun üzerinde parçalanmış buz parçaları. Buzuldan kopanlar bunlar eriyorlar. İşte küresel ısınma dediğimiz olay da bundan kaynaklanıyor. Buzuldan, yani şuradan kopan her parça zamanla şuraya kadar gelip yavaş yavaş erimeye başlıyor ve su oluyor. Bu su da tabii gün geçtikçe artıyor. Alanı daha da artıyor, daha da artacak. Küresel ısınma devam edecek. Neyse, çekime devam edeyim ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde etrafta gezebiliyorsun. Yanılmıyorsam burada bot turu da yapıyorlar. Ama tabii bu saatte pek mümkün değil. Dediğim gibi gelirseniz eğer görmeniz gereken çok önemli mekanlardan birisi. Zaten turla da gelseniz, kendiniz de gelseniz es geçmeyeceğiniz mekan diyebilirim. Buradan Svartfell'e yürüyeceğim. Yaklaşık bir saat bir yürüme mesafesi var buradan. Normalde Information Desk'ten bir saat ama buradan yarım saat geri gidip yarım saat bir saat, bir saat on beş dakika sürecek bir yürüme mesafesi var. Oraya yürüyeceğiz. Oranın özelliği de altına girebiliyorsunuz şelale. Tabii buradan hava durumuna, sıcaklığa göre. Durumuna göre girebiliyorsunuz. İnşallah bir gün siz de buralara gelirsiniz. Buralara gelirsiniz.